Evet, şimdi sıra geldi milföy tatlımıza. Çileklerimizi kare kare doğradık. Hazır çikolatamız burada, sabah kahvaltılarında sürdüğümüz. Şimdi milföyün içine bunu sürüp çilek koyacaksın galiba.
Şimdi ortasına koyuyoruz milföyü.
Bu kadar cimri davranmayın Zeynep Hanım.
Ama eriyecek altı, altında akar.
Akar diye akar. Kadının adını cimriye çıkardı.
Benim korkum ziyan olması Kadir.
Tamam, ben sana kavanozu vereceğim.
Koy koy kız. Torunlara mı ayıracaksın? Gözün çıkmıyor.
Torunlarınızı ayıracaksınız. Ben hayatta yemem Zeynep Hanım.
Ya bir şey diyeceğim, bu tatlı için kolay demesinler.
Desinler. Hiç umurumda bile değil.
Yani şimdi dünkü baklavanın üstüne bugün milföyün içinde çikolata birazcık bunlara kolay gelmesin.
Gelebilir, doğru.
Kadir çoktan dediler bile.
Demiş, demişlerdir yani.
Dediler değil mi? Demişlerdir.
Demişlerdir, eminim ondan.
Vallahi açıkçası hiçbir rakibiniz menünüzü size yakıştıramadı Zeynep Hanım.
Şimdi mazeretin arkasına sığınılmaz ama yaklaşık iki aydır bel fıtığından dolayı rahatsızlığım vardı. Zoraki yapıyorum aslında şu anda.
Evet, hatta dün akşam da yarışmayı bırakma noktasına gelmiştiniz.
A- aynen öyle.
O derece.
Gerçe evet, gerçekten hani belimle ilgili sıkıntılarım var. Çok hı- hızlı hareket edemiyorum.
Zeynep Hanım'a baktığımda gerçekten çok ağır bir menü bekliyordum aslında. Çünkü onu yapabilecek, yapabilecek kapasitesi olduğuna inanıyorum. Ee, sanırım heyecanla yenik düştü.
Son kırk dakikaya girerken rüzgar gülü şeklindeki milföy tatlılarınız da hazır. Ama bu basit tarifle gerçekten iyi yorumlar alacağınızı düşünüyor musunuz?
Ya sen niye kadının modunu şeyini düşün?
Dürüst oluyorum Kadir.
Şurada bir revani çırpaydık ya Zeynep abla. He? Kabar kabar.
Kabarmaz şimdi.
Marketten hazır milföyü alacak, arasına çikolata, çilek koyacak, verecek fırına, üzerine pudra şekeri. Bitti. Yani hiçbir emek yok yani.
Abla daha poğaça var aşağıda.
Şekil fırının önünden de poğaçaların manzarasını göreyim Kadir. Evet, şimdi ne yapıyoruz Zeynep Hanım?
Yarmaları süzüyoruz.
Peki sizce yarmalar yeterince pişti mi?
Şimdi salata için evet kabardı.
Nerede süzgeç? Ben tutayım, sen devir. Bismillah hadi.
Yarmalarımız hazır. Şimdi sıra geldi bu muhteşem salatanın üzerini süsleyecek narın ayıklanmasına. Hadi bakalım Kadir, sıva kolları.
Onun için zaten dedim. Ver ablam, narlar nerede?
Buradan
Ver ver ver. Şirin nar tane tane, şirin nar tane tane. Gel güzel döne döne, gel güzel döne döne. Gül olup koklamadım, gül olup koklamadım. Felek ayırdı gene. La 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 la. Ver bıçağı. Hadi ablam, süremiz azalıyor. Gözünü seveyim.
Nar nasıl kolay ayıklanır Zeynep Hanım?
nar nasıl aslında bak şu bir dakika Kadir.
O tepesine vura vura bir saat döktürtme bana.
Evet evet.
En illet olduğum şey o.
Ha öyle yapmayalım mı?
Yok yok.
Ama öyle keserken de her yer batacak şimdi.
Hiç batmıyor, sen merak etme.
Bekle.
Böyle hiç olmuyor Kadir.
Gayet güzel oluyor. Ablam sen bana, ha şurada kap varmış. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Güzellerin içinde.
Oh oh. Bak şimdi gel. Ne kattın içine? Ne olacak o?
İçine kırmızı biber, kapya biber, dereotu, maydanoz karıştırıyoruz.
Evet. Tamam.
Nar ekşisini
Bolca koyuyoruz herhalde.
bolca koyuyoruz, evet.
Gördün mü ne kadar güzel ayıkladım narları?
Evet, tişörtünden de nar ayıkladığın anlaşılıyor.
Hayır işte gelmedi tişörtüme. Bak tertemiz oldu ha.
Gerçekten hiç kimse kusura bakmasın. En ağır, en meşakkatli menü benimdi.
Yapacak başka neyimiz kaldı?
Başka bir şeyimiz kalmadı.
Poğaçalar kızarıyor.
Poğaçalar kızarıyor.
Sofrayı hazırlayacaksın.
Sofraya hazırlayacağız.
Tabaklarını mor mor mu koyacaksın, sarı sarı mı koyacaksın?
Beyaz.
Beyaz.
Aa, çok üzüldüm şimdi.
Neden?
Nedeni mi var Zeynep Hanım? Sizin gibi bir hanımefendiye rengarenk bir sofra yakışırdı da ondan. Kadir yardım ediversene yarışmacımıza.
Ablam tamam bunlarlarda. Tamam al.
Evet, buğday salatanız da tamam olduğuna göre mutfakta son durum nedir Zeynep Hanım?
Böreğimiz pişti. Poğaçamız da olmak üzere. Buğday salatamızı yaptık. Dondurmalı tat, milföy tatlımız da orada.
Milföy tatlımız da orada.
Bu e, dondurmalı tatlımız da dolapta.
Okey, yapacak bir şeyimiz kalmadı. Sofrayı hazırlayacağız.
Sofraya hazırlayacağız.
Tamam.
Yapacak başka bir şeyiniz kalmadığına emin misiniz?
Bilemiyorum, var mı sence?
Yaptık mı?
Bir düşün bakalım, bir eksik var mı? İyi bir düşün. Düşünüyor musun?
Evet.
Acaba neyimiz eksik bunların yanında?
Neyimiz eksik? Benim kafam durdu.
Ay biz nereye gidiyoruz? Ne saati bu?
Çay saati. Çayımız.
<laughs> Tatlı kız seni.
Ama Kadir bu kadar da ipucu verilmez ki.
Ama nasıl kıyayım, çayı demlemesin mi ya?
Ya. Çayımızı hemen koyuyorum.
Vallahi sonra milföy yaptı, çayı bile koymadı derler o yüzden.
O zaman hadi toparlayın mutfağı.
Tamam.
Hadi burayı biz toparlayalım.
Burayı toplayalım, çayımızı da demleyelim, soframızı hazırlayalım.
Şu ablamın şaheser sunucu kürsüsü gibi çöp kovasının ağzını açıyorum. Ömrümde bu kadar şık çöp kovası görmedim ben.
Koş koş süre geçmeden al şunları da hemen koyalım. Eksik ne var şimdi orada?
Her şeyimiz tamam Kadir.
Çatal, kaşık tamam, salatamız.
Çatalımız, kaşığımız, her şeyimiz tamam.
O milföyler de güzel olmuş yalnız, güllü güllü.
Güllü güllü sen katlanır.
Bunları çayı burada mı dolduracağız, içeride mi dolduracağız?
Çayı mutfakta dolduracağız aslında.
O zaman bunları içeri götürelim biz, içeride kalsın.
Evet bunlar.
O zaman niye getirdiniz?
Ne bileyim masaya getirelim. Kız bunlar ne? Allah canını almasın seni.
El emeği.
O servisler lif gibi sanki.
Bana da öyle geldi ha.
Hayır.
Kadın tığlan yapmış ama. Şimdi tamam mıyız biz?
Tabii.
Menümüz hazır mı?
Bir, tamam.
Ne kadar süremiz var?
Menümüz hazır. Bitti.
on dört dakikanız var.
on dört dakikan daha var.
Çayımı demledim.
Çayını da demledin. O zaman süreyi durduralım.
Çayımı da demledim. Durdurun.
Üstümüz değişmeyin.
Tamam.
İstiyorsanız kameraya bakarak on dört dakika durabilirsiniz de.
Yok. <laughs>
Ha on dört dakika sırf sürem size yedirmemek için bekliyorum. Hazır mısın? Gidiyorum. Gitti bile. Git hadi git.
Gidiyorum.
Hadi git hadi git.
Hadi.
Evet, haftanın üçüncü gününde Zeynep Hanım'ın sofrasında olacağız birazdan. Elimizden geleni yaptık. Tüm menüyü yetiştirdik. Bakalım tadını beğenecekler mi? Menüyü kolay mı bulacaklar? Neleri eleştirecekler? Hepsini göreceğiz. Sen otur, ben çayını doldurup geliyorum. Kadının canı çıktı mutfağın sıcağına.
Çay istiyorum Kadir'ciğim.
Ben sana çay koyup geliyorum.
En Hamarat Benim'in bu haftaki üçüncü gününde rengarenk kişiliğiyle göz kamaştıran Zeynep Hanım'ın sofrasına konuk olacağız. İki saatlik mutfak etabını bir saat kırk beş dakikada tamamlayan Zeynep Hanım, misafirlerine çilekli çikolatalı milföy tatlısı, galeta unlu poğaça, buğday salatası, limonlu dondurma tatlısı ve tavuklu börek hazırladı. Bakalım menüyü basit bulan rakiplerinin değerlendirmeleri nasıl olacak? Zeynep Hanım hamaratlığıyla finalde kaç puan alacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.